Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Kingdom Come Deliverance iki kaldığı yerden seksen yedinci bölümden devam ediyor. Önceki bölümde tabutta çiviyi oynadık. Buranın en iyi dövüşçüsünü yendik. Şimdi geldik günlük görevlerimize ama gelmeden önce size çok önemli bir konuya değineceğim. Envanterinizde değil de oyuncu kısmında, şu yeteneklerde, alimlik kısmında şu kısmı açarsanız bütün haritadaki açmadığınız her yer açılır. Şimdi görüyorsunuz. Bakın. Şu ekrana bakın. Şu haritaya bakın. Şimdi şu haritada birçok yer var burada. Görünmeyen yerler var. Yani gezinmenize gerek yok. Kaşif bölümündeki o kaşif kısmını açtığınız anda bütün her yer açılmış olacak. Yeteneklerinizde alimlik kısmında kaşif. Ne diyor? Tüm harita, tüm yerleşim yerlerini, hızlı seyahat noktalarını, avlanma yerlerini, mağaraları ve diğer ilginç yerleri göstererek açılır. Basıyoruz. Açtık. Ve geliyoruz haritaya ve her yer açılmış oldu. Zaten şu kısma gelmemiştik. Şurayı görememiştik. Burayı gördük mü? Göremedik. Bilmiyoruz. Şu kısma eski Hota'yı bilmiyoruz. Lohota'yı bilmiyoruz. Şurayı açmamıştık çünkü. Şu kısmı açmamıştık. Bu kısmı da sanırım açmadık. Birçok yeri açmadık. Belli yerleri açmıştık ama birçok kısmı açmadık. Evet, şimdi artık görevimize gelebiliriz. Şimdi yüksek ücret adı altında bir bölüm var. Sigismund'un adamları köylüleri rahatsız ediyor. Evet, bu bölümde neyi işleyeceğiz? Kuttenberg hancısı Geldstük, Kuttenberg ile Grunt arasındaki yola çöküp tüccarlardan haraç kesmeye başlamış. Sigismund'un bir grup askeri yüzünden sorun yaşamış. Bu konuda bir şey yapıp yapmayacağım sor-, yapmayacağımı sordu. Bu hancı. Biz de kendi iç sesimizle duyduğum kadarıyla askerlerin elinde Sigismund'un bizzat imzaladığı haraç toplamalarına izin veren bir belge varmış. Belgeyi ellerinden alabilirsem sorun çözülecek. Onlarla konuşmayı veya onları öldürmeyi de deneyebilirsin. Ama önce yerlerini bulmalıyım diyor Henry. Şimdi şuraya gideceğiz sanırım. Buraya en yakın eski Kutna var. Yapıştır gelsin. Gece vakti. Uyuyorlardır. Biz de uykularını bölelim. Evet, geldik. Komutan ile konuş diyor. Askerlerin komutanından belgeyi al. Ama konuşmayı da düşünebiliriz. Şu an uyuyorlar.
Şuradan belgeyi alabilir miyiz direkt? Bir sevleyelim isterseniz burada. Ne olur ne olmaz. Sevledik. Çökelim bakalım. Bunu alalım. Uf. Al. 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 Tavşan postu. Buradan tavşan postlarını alabilirsiniz. Şunu da al. Burada bir şey yok. Şimdi buraya geldik. Burada çok fazla üzerimizde Macar oval süvari kalkanı var. Bunu ben satmak için aldım zaten. Ata atalım bunu. Şunu da ata atalım. Hemen şunları da ata attık mı ağırlığımızı düşürmemiz lazım. Şu kısımları hemen atımıza koyalım ki ağırlık olmasın, daha iyi savaşabilelim. Şimdi şunu konuşmam lazım ama soyabilir miyim bakacağım. Ama kraliyet gümrük yetkilisi. Konuşabiliriz de onları öldürüp kaçabiliriz de. Ne yapalım bilmiyorum. Bir soyalım ya. Bir soymayı deneyelim mi? Hadi deneyelim. Aldık. Belgeyi hancıya götüreceğiz. Bu kadar. Bu muydu yani? Kaç. Bu muydu yani? Gece geldik. Soyduk kaçtık. Ama orada az kişi var. Yani o bölümde bakalım haritaya. Böyle bir bölüm diye kal bir şey kalmadı artık. Yani çok şey değil. Okuyalım onu gelmişken. Hazır gelmişken okuyalım onu. Nerede o? Diğer kısımlarda mı? Görevde mi? Görevde olabilir, evet. Okuyalım bakalım neymiş bu. Şöyle hızlıca geçelim. Evet. Tamam. Artık gidebiliriz. Yani konuşmaya gerek duymadık. Zaten Sigismund'un adamları. Çok da konuşmaya gerek yok. Anlayacaklarını zannetmiyorum. Değmez. Hemen gidiyoruz. Şimdi nereye gidelim? Şuraya gidelim. Belgeyi Hancı'ya götüreceğiz. Oraya gitmek için de en kısa yol şu Kuttenberg'in tam ortasına, hızlı seyahat noktasını oluşturduğumuz yere gidelim. Ama herkes uyuyordur şimdi. Biz şimdi gidelim biraz uyuyalım bari. Saat sekize kadar hancı... Gerçi hancı uyanır ya. Hancı'yı uyandırabiliriz olmadı. Nerede hancımız bizim? Bakalım neredeymiş. Bazen sarı simgelerden anlaşılmıyor. Şurada hancımız burada arkadaşlar. Bizim de yerimiz var orada galiba. Bizim de orada bir odamız var. Odayı satın aldık uzun süreliğine. Satın alırsanız daha iyi olur. Daha hesaplı.
Her geldiğinizde burada kalabilme ihtimaliniz var. Evet. Şuraya geldiniz. Burada hancıyı bulmamız lazım. Şurası zaten taverna kısmı. Burada hancı yoktur. Hancılar yukarıda uyudur. Nerede hancı? Yukarıda mı acaba? Yok, burada olabilir. Bakalım. Hancı nerede? Yok, burada da değil. Hancı! Oğlum bu hancı nerede? Aa, burada iki kız yatıyor. Yazık. Uyandırmayalım onları. Aa, daha da mı yukarıda? Yok artık. Yok yani. Evet, hancıya geldik. Hancı bu mu? Sığır çobanıymış bu. Başka yerde. Şu herhalde hancı olması lazım. Evet. Geldik. Uyandıralım.
Gepriesen sei der Herr.
Oğlum şu belgeyi. Şehirde ne var ne yok? İlk başta soralım. Uyandırır uyandırmaz sorduğumuz soruya bak.
What's new in the city?
Şehirde ne var ne yok?
Nicht viel. If you are looking for some Geschäft, you should look elsewhere.
Küfür etmese bari. Şimdi şu belgeyi getirdim.
I brought you that safe conduct.
Sana o geçiş iznini getirdim.
Mein Gott! You really did it! And what about the soldiers?
yüz groşen kazandık.
Where they are?
They won't be back in this land any time soon.
You do us a great service, friend, and also save us much money. For that you deserve a reward. Thanks a hundredfold.
Aynı zamanda başka bir şey daha verdi galiba bize.
Bald, Heinrich.
Askeri geçiş iznini bize... Ha, biz onlara verdik. O bize bir şey vermedi. Evet, gidelim artık. Gelmişken şurayı soysa mıydık ya? Konrad. Acaba zarcı Konrad. Bunun çok fazla zarları vardır. Bir dakika. Sevleyelim mi bir? Sevleyelim burada, ne olur ne olmaz. Hemen açılacak zaten burada. Minta. Hafif mintayı alırım. Etkileyici parfüm demek minta. Şuradan aşağı inelim. Şimdi bölümümüzü bitirdik. Ben bir haritamıza bakacağım. Nerede ne var diye. Önümüzdeki bölümün haritasını, yolunu çizelim. Evet. Şöyle haritaya bakalım. Ne varmış? Genel olarak neyimiz varmış? Şimdi şurada bir görev var. Şurada birkaç görev var ama girdiğimiz zaman o görevleri yapmamız gerekiyor. Şu görevleri alamıyoruz. Belli bir görevden sonra alacağız herhalde. Şu ana görevi yaptıktan sonra şu bölümler açılacak diye tahmin ediyorum. Şu kısım zaten dövüş kısmı. Direkt önümüzdeki bölümde o kısma girebiliriz. Şimdi bunu da hallettikten sonra benim Şu kısma bir bakmam lazım. Evet. Şunu da merak etmiştim. Şimdi kaşif kısmında alimliğin kaşif bölümünü açtıktan sonra bütün haritayı açtığımız için artık bu seyahat, hızlı seyahat noktası oluşmuş oldu. Bu önceki haritaya gidiyor. Birinci haritaya gidiyor. Trosk bölgesine gidiyor. Bu Kuttenberg haritası. Bir önceki bölüm, yani bir önceki harita Troski haritası. Buna giderseniz direkt Troski haritasına, bölgesine geçiş yapabilirsiniz. Evet, haç bölümü de o Troski geçiş bölgesinde hemen geçtiğiniz anda hemen haç kısmını orada göreceksiniz. Hemen onu da hallederiz önümüzdeki bölümde. Hatta şimdi halledelim ya. Gidelim. Hemen gidelim, onu da bitirelim bari. Haç bölümünü de bitirelim. Hazır gelmişken elimiz ayağımız değdi. Gece vakti. Hızlı hızlı gidelim. Gündüzümüzü değerlendirelim. Sonra önümüzdeki bölüme bakarız. Hem şunu da gelmişken görmüş oluruz. Çok bölüm çok kısa oldu, o yüzden bir tık daha uzatmaya yeltendim. Yol kenarında küçük bir kampta birini görüyorsun. Yorgun bacaklarını dinlendirmek için burada mola verdiği şüphesiz. Seni görünce nazikçe sana selam veriyor. Bir gidelim bakalım ya ne varmış burada. Biri bize... Aha. Gençler.
What have you found, boy?
Christ, man, you stink to high... Huh?
Askerle konuşalım bakalım.
Good day to you.
Biraz zar oyna. Oynamayalım zar ya.
Hey there, Goodman.
Bakalım bize a görev verebilir. Yolculuk ne tarafa?
Where are you headed, worthy sir?
Oh, I'm no lord, just a plain old Episcopal vicar. My name is Vicar John of Speshow.
Piskopos vekiliymiş bu.
My job is to make sure the bishop's coin doesn't go rolling away.
Vekil John.
Well, I see we're roughly the same age, but you've made something of yourself.
En azından neredeyse aynı yaşta olduğumuzu görüyorum.
Oh, <sighs> come now, I just pray and keep accounts. What I wouldn't give for a secular life. But mine is the lot of the third son, who must be thankful for any scraps left to him.
At least the third son can usually thank his lucky stars he's not a bastard.
<sighs> I understand. But God loves every man equally, except for the sinners. And even that lot he...
Piskoposun seni nereye gönderdi?
So tell me, where has your bishop sent you?
Oh, I'm on a visitation to Pribyslavitz. It's some rural backwater near the Sasau. The church there has just been restored.
Aa, Sasao. Yakınlarında kırsal geri gel. Aa, bak, bu eski yerden geliyor sanırım. Orası katillerin ini. Orasını biliyoruz galiba. Ben de orada valiyim. Yok lan, o kadar da değil. Ben orada va... Aa! Pribyslavitz miydi? Orada valiyim. Evet, valiydik eskiden.
Ah, what a stroke of luck, Vicar. I'm the bailiff in Pribyslavitz.
Çünkü orayı D L C ile
No doubt. And I'm Saint Margaret.
No, seriously.
cidden oradaki katil inini temizleyen benim.
I'm the one who rooted out that den of cutthroats there.
Aa evet, önceki oyunun D L C kısmı.
Well, just look at me, assuming gentlemanly airs.
Ekranda görüyorsunuz.
And here I am, conversing with a hero.
Orayı temizlemiştik. Orayı düzenli bir köy haline getirdik. Ve köy yarattık.
I've got to go now.
Gitmem gerekiyor. Zar oynayamam.
Bene ambula. Go in the name of God.
Evet.
No great loss.
Yemek çal olmaz.
Wasn't that good anyway.
Gidelim artık. Bunlar zar oynuyor burada. Biz nereye gitmemiz lazımdı? Bizim şuraya gitmemiz lazımdı. Hazır gelmişken de oraya uğradık. Sukdol'a bir gidelim. Nereye gideceğiz? Şu karşıya gideceğiz sanırım. Atım nerede? Atım gelecek de ben göreceğim. Hadi bakalım dört nala. Hadi bakalım. Şuraya doğru. Nereye doğru gideceğiz? Şuraya doğru gideceğiz. Bakalım. Devam edeceğiz. Yolun sonunda sağ tarafta araba var. O arabaya gitmemiz lazım. Şu an yolda kal dedim ve çayımı yudumluyorum. Bir yandan da izliyorum. Çok güzel bir özellik. Ha, bir dakika.
Whoa, whoa.
Orada bir türbe gördüm. Buraya geldiğim zaman burayı görmüştüm aslında. Bak türbeyi de açmış olduk. Burada dua da edilir, edilir yani. Hadi gidelim. Evet. Görünür bir yerde. Arabacı orada. Araba orada.
Whoa.
İnelim burada. Buradan yayan gidelim. Evet, bizi götürecek insanlar burada. Hızlı seyahat noktası açıldı arkadaşlar. Troski bölgesine gidiş. Yurt dışına seyahat acentası burası. Evet, simge de oluştu aynı zamanda. Simge gözükmüyor gerçi. Arabanın üstündeyiz.
God bless.
Arabacı. İlk başta buraya gelmişken şuraya bir yüzümüzü bir yıkayalım ya. Kirlendik iyice.
Do you?
Çamur çökek içindeyiz ya. Ev hanımı. Şuradan çorba içemiyoruz. Irgat. Evet. Arabacıyla şuna da bir bakalım. Konuşabiliyor muyuz? At satabiliyorlar mı acaba bize ya? Aa, atlar var burada. İyiymiş. Ama hızı düşük. Hızı iyi değil. Bak buradan at satın alabiliriz herhalde. Yok, hızı düşük abi. Hızı önemli bizim için. Alamayız. Buradan at almayacağım. At almak için Troski bölgesine daha fazla gitmemiz lazım. Bakalım bu neymiş? Bu da hızı düşük. Aa, bunların hepsinin hızı düşük ya. Niye böyle? Acaba buraya at satabilir miyiz? Arabacıyla konuşalım artık. Troski bölgesine bir geçiş yapalım. Nasılmış görelim.
I want to go to the Trotsky region.
Troski bölgesine gitmek istiyorum.
You've picked quite a journey.
Acaba kaç dolar?
But if you have the coin, then I'm at your service.
Kaç groşen daha doğrusu?
Hmm. Öde. iki yüzü ödeyeceğiz. Öde gitsin.
Here you are.
All right, uh, wait a mo. I have to load up the cart and get the horses ready. All right, we're ready.
Haydi bakalım.
We can go.
Tamamdır, hazır. Hazırız, gidebilirim. Ayrıca sormak istediğim bir şeyler var. Hiç saldırıya uğradın mı?
Have you ever had any trouble with bandits on the roads?
Well, nothing too bad so far. I come across some from time to time, but a cask of wine or a few groschen usually takes care of it. But I only travel by day, trying to avoid main roads and, and taking detours. It may be as long as a trip to Nazareth, but it's the only way to stay safe.
Sadece ikimiz miyiz?
Will it be just the two of us?
Well, we'll see.
Yolculukta.
Maybe we'll come across someone who needs a ride. Why not make a few more groschen, eh?
Bu kadar yeter. Gidelim.
Let's get going.
Şu an Troski bölgesine geçiş yapıyoruz. Birinci haritaya. Evet, geldik. Kuttenberg bölgesine gidişi keşfettik. Ve burada indik. O devam ediyor. Nereye gidiyor acaba? Evet. Arkadaşlar. Şimdi burada hazır gelmişken şu küçük görev var. Şu görevi de bak önümüzdeydi bu. Haç görevi. Stratego'nun dışındaki taş uzlaşma haçında dua et. Gelmişken şurada dua edelim. Sonra Kuttenberg bölgesine geri döneceğiz. Geri döneceğiz. Dua et.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come.
Evet. Haç görevi bitmiş oldu. Duamızı da ettik. Artık yeniden Kuttenberg bölgesine geçiş yapmamız, yapmamız lazım. Onu da şuradaki hancıdan yapabileceğiz. Sanırım bir dakika, neredeydi o ara, arabacı?
Stuck in the wheel on Sunday.
Sanırım şu. Yok, bu değil. O, arabacı nerede? E, araba burada. Allah Allah.
He was in the water at least a
Ha, arabacı burada ya. O burada oturuyormuş. Ben zar oynayan adam zannettim.
Jesus Christ be praised.
Evet, Kuttenberg bölgesine gidiş satın al.
I need to get to the Kuttenberg region.
Orada bölgelerimiz vardı. Görevlerimiz vardı.
Then get ready to spend a few days because of those bloody bandits.
Onları halletmemiz lazım.
We got to take all, but if you got the time.
Param var oğlum, param var. Hadi
Here you go.
All right, get, I'll get the carriage and horses ready.
yürü gidiyoruz.
Good.
Bu bölgeye yeniden geleceğiz.
All done. The carriage is...
Bir sorum olacak. Yolculuk ne kadar sürer? Gerek yok ya. Gidelim.
Let's get...
Bak hancılar orada yerel halk içerisinde köylerdeki sorunları gören insanlar. Çünkü bütün insanlar akşam olur tavernaya gider. Orada birlikte eğlenirler. Köy halkı eğlenir. Bu yüzden hancı birçok şeyden haberdardır. Bir şey olduğu zaman köylerin tavernalarındaki o hancıya, o han sahibine birçok şeyi sorabiliriz. Onlardan bilgi alabiliriz. Bu yolculuğumuz sonunda artık bölümü de bitireyim. Yine bu bölümü parçalayacağım ben. Parçalanmış bir şekilde bu bölüm olacak. Çünkü görev dışında başka şeyler de yaptık. Yolculuk da yaptık. Evet. Bizi geldi bıraktı buraya Suchdol'un ortasına. Neredeyiz ki biz şu an? Evet, yine aynı yerdeyiz. Buradayız. Kaşif bölümünü açtığımız için çok daha mutluyum yani. Her yeri artık görebiliyoruz. Yani görmemiz gereken yerleri görebiliyoruz en azından. Yani şuralara gitmeye gerek yok. Orada bir hiçbir şey yok. Evet, önümüzdeki bölümde ne yapacağız? Şunlar diğer haritaya gittiğimiz için bunlar etkisiz hale gelmiş. Biz bu görevleri açmamız lazım. Her şey mübah kısmına sonra bakacağız. Ama bunu da açalım. İyi bir temizlik. Şunu da açalım. En fazla üç tane açabiliyorsunuz diye biliyorum. Bundan sonra Cellad'ın Gururu adı altında bir bölüm var. Onu da açalım. Şunu açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Açabiliyoruz. Evet. Her bir kısımdan üç tane açabiliyoruz diye biliyorum. Yani şu an hepsi haritada görünen kısımlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.